Bugün her öldüğümde crosshair ayarım kötüleşiyor ve oyunum daha da zorlaşıyor. Öyleyse selam millet, ben xvezzy. Bugün ölmemeye çalışıyoruz. Evet, umarım başarabiliriz. Ayrıca duyduğuma göre kanalıma aranızdan sadece bir kişi aboneymiş ve bu beni gerçekten çok üzüyor. O bir kişinin siz olup olmadığınızı kontrol edin. Eğer o kişi siz değilseniz gerçekten çok şey kaçırıyorsunuz. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonradan kararınızı değiştirebilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz gibi siz de yorum yaparak videolarıma çıkabilirsiniz. O zaman like attığınıza göre artık videomuza geçebiliriz.
Kimler şey adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyunumuza girdik. Hemen şöyle eşyalarımı toparlamak istiyorum ve bugün başlıklarını gördüğünüz üzere süper bir challenge ile karşınızdayım. Bugün her öldüğümde ortadaki crosshair'im küçülecek. Daha doğrusu küçülmeyecek, büyüyecek. Böyle değişik şeyler olacak ve crosshair'im çok kötü olacak. Evet, kendime yine bir ceza verdiğim video ile karşınızdayım ama şöyle eşyalarımızı bir şekilde toparlamak istiyorum. Siz bu sırada videomu beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. Ha şöyle kaplayalım diyecektim yatağı ve bu arada bir şey fark ettim. Rengimiz yeşil abi. Yeşil bize bence uğur getirecek bu videoda ya. Pek fazla ölmem umarım. Vallahi bak yeşil takım da geldi. Her şey güzel gidiyor. Bak şuradan da düşmezsem süper olur ya. Vallahi yol yaparken çok korkuyorum. Kendimi böyle bir baskı altında hissediyorum çünkü yol yaparken. Sebebini ben de bilmiyorum ve evet bloğum yetmedi. Ya bu arkadaş böyle yükselecekmiş gibi bir oyuncu tipi var ya. Yani şöyle bir yukarıdan böyle gelirse hiç şaşırmam. Umarım fazla yukarı çıkmaz ve beni düşürmez. Yani düşürmeye oynamaz, yoksa bayağı kötü sonuçlarla olabilir yani. Bayağı kötü sonuçlar doğurabilir. Aa, bu arkadaş bir şey denerken öldü benim gözümün önünde. Çok kötü düştü. Nasıl düştüğüyle ilgili hiçbir fikrim yok. Ne dedin, ne konuşamadım. <laughs> Denediği hakkında da hiçbir fikrim yok. Bu arkadaş bir şeyler yaşıyor. Bir dakika, takım alalım. Team team. Şşt. Nereye gidiyorsun? Peki öyle şeyler olur arkadaşlar. Ama şöyle bloklarımızı bir şekilde almak ve yan adama doğru da gitmek istiyorum da bir dakika ya. Şuradan sana set alsam güzel olabilir. Şöyle bir şeyler yapalım. Oo süper abi. Şu an durumumuz çok iyi. Yol yaparken düşmekten aşırı korkuyorum ya. Ya gerçekten bu videoda beni en çok zorlayacak şey herhalde bu olacaktır. Yani yol yaparken her an düşebilirim. Yatağım kırılabilir. Bir yandan da yatağımı da korumam lazım. Çünkü yatağım kırılırsa mantıken düşünce şey... Ya bunun böyle olmaması gerekiyordu ya. Çok güzel üzerime atladı ve beni güzel bir şekilde öldürdü. O zaman hemen şöyle crosshair'ımı arkadaşlar açıyorum ve gördüğünüz üzere en kötü crosshair'ımıza şu anlık geçtik ve bu öldükçe daha da kötüleşecek ve arkadaş bana doğru geliyor. Yatağımı savunmam lazım. Bir dakika, bir şansa bıraktım sanki.
Aa, abi oradan düşmemen beni bitirdi şu an, biliyor musun ya? Beni gerçekten bitirdi. Sen büyük ihtimal bomba atacaksın diyecektim. Hayır, bu arkadaş güzel PvP'ciye benziyor. Seni aşağıya düşürmem gerek. Seni o blok falan koyuyor. Benim bloğum yok. Aa, vallahi öldürdüm. Adamı vallahi yanlışlıkla öldürdüm arkadaşlar. Yani öldürebileceğimi düşünmüyordum. O da ne yazdı? Yani bloğ olması bayağı benim için kötü oldu. Ben blok almadım. Gittim bir şey denedim, o da olmadı. Ya arkadaşlar ya, şanslı başladık, şanssız devam ediyoruz. Neyse. Ama şöyle hemen eşyalarımı koyayım ve bir şey yazsana chat ediyor. Vallahi korkuyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum, belki xvezzy olduğumu anlamışlardır. Bu sıralar çok anlaşılıyor. Hani nasıl anlaşıldığı hakkında da hiçbir fikrim yok. Bir şey yazsana diye ısrar ediyor. Sebebini bilmiyorum ya. Benim anladı benim olduğumu ya da şey, ne bileyim hile olduğumu falan <laughs> düşünüyor olabilir. Çünkü orada çok kötü kestim. Ya orada benim kesmemem gerekiyordu. Neyse sene geldik. Abi çok güzel blok koyuyor bu arkadaş ama benim de bloğum var. Bu sefer kendimi koruyabilmem gerek. Bu arkadaşla oynarsak biz bittik, biliyor musunuz? Bu arkadaşı hızlıca elemem gerek. Yatağına doğru gitsem kırabileceğimi düşünmüyorum ve öldüm. Bu arkadaş gerçekten güzel oynuyor ama şöyle crosshair'ımı o zaman şeyimi açıyorum. Dış çizgiyi mi açacaktık? Ne yapacaktık? Dur unuttum. Ne açmam gerekiyordu? Şunu açacaktık. Tamam, evet, gördüğünüz üzere baya baya kötüleşti şu an. Şey yazsana diyor da yani neden yazmamı istiyor anlamadım. Büyük ihtimal tanıdı ya, bu kadar ısrarı bu yüzden olabilir diye düşünüyorum. xvezzy bu aynen tanımış. Vallahi tanımış da yani böyle olmaz yani. Şimdi sen beni elersen bu video gider. Bir dakika, benim bu arkadaşa bir şeyler yapmam gerek. Bak seninle anlaşabiliriz. xvezzy bu. <laughs> Denediğim şeye bakın, çok iyi. Artık xvezzy falan da değilim yani. Tamam, takım olalım, gel gel. Evet xvezzy'yim ben, gel. Evet. Arkadaş olabiliriz. <laughs> Kıramadım da. Evet kardeşim xvezzy'yim, ne yapacaksın? xvezzy anladık yani. Beni öldürürsen ama bak kötü olur yani. Şey çekiyorum, pelerinden tanıdım diyor. Ağlatacak. Vallahi ağlatacak. Sen böyle yukarı çıkarsan yani anlaşamayız seninle. Tim gel. Evet, ne yapalım? Video diyeyim. Video. Ne yapalım? Ama böyle olmaz yani. Gel vs atalım, gel. Dal dal bana dal. Yani yoksa olmayacak. Hani burada blok kullanamadı. Vallahi arkadaşlar çok mutlu oldum. Bu arkadaş blok kullandığı zaman beni vallahi güzel kesebilir. Bu arada videoda olduğumu da anladı ama yapacak bir şey yok. Vallahi onunla yani açık alan falan giremem. Böyle kapalı bir alanda atmam gerek. Çünkü gerçekten çok güzel blok kullanıyor. Buradan videoyu izliyorsa helal olsun yani. Bu arada arkadaşlar dedim mi hatırlamıyorum. Benim biraz boğazım kötü, bilmiyorum anlaşılmış mıdır? Pek fazla hani konuşamazsam kusura bakmayın. Bu ara bu biraz bana fazla triggerlanmış olabilir. Yani Evet. Kesebilirsem gerçekten çok iyi blok koyuyor. Helal olsun ya. Vallahi vallahi güzel oynuyor yani. Gerçekten çok başarılı oynuyor ya blok koyması falan. Ben bu ateş topunu aldım ya, bir dakika taktik yaparak o zaman bunu atayım ya. Ben TikTok'ta çok güzel videolar izlemiştim. Bakalım işe yarayacak mı? Sana şunu bir atayım. Seni bir görelim şöyle. Ya arkadaşlar, yatağım gitti. Bir dakika, şunu ayarlamam gerekiyordu. Bir dakika, seni öldürdükten sonra ayarlayabileceğim. Ya da ayarlayabilirim bence de, evet. Crosshair'dan. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan şunları 5 yapıyoruz, tamam mı? Bunları 5 yapalım bakalım. Abo bu ne abi? Ya tamam, artık buradan sonra zaten otomatik olarak ölemeyiz yani, yatağımız gitti. Aa, o zaman kendime ben bir ceza vereyim yani, yatak sonuçta gitti arkadaşlar. O yüzden ben bunları fullleyeyim ya. Bakalım yani çok da bir şey değiştirmedi aslında ama hala kötü. Hatta buna bakalım ya, başka neler var arkadaşlar. Bunu acaba şöyle değiştirsem. Of of of, şu ne, şununla oynayacağım, dur. Vallahi arkadaşlar çok kötü gözüküyor biliyorum. Yani gözünüz için çok özür dilerim. Şunları da alayım zaten, artık gerek kalmadı, sandığa koymanın bir anlamı yok. Evet şunu bu mu demir kılıç? Tamam abi, demir kılıcımız buymuş. Şimdi ne yapabilirim diye düşünüyorum ve evet arkadaşlar birebir kaldık. Onu elediyse abi mantıken o zaman onun base'i boş ve abi şu cross'a bakın ya. Abi boşluğa atladı kendisi. Anladı benim tabii geleceğimi. Tamam tamam, hızlı bir şekilde hemen şöyle yolumu yapıyorum. Umarım beni uçurmaz, bir şeyler yapmaz bana. İki tane de Gapple'ım var aslında. Ya geldiğimi gördüm falan hiçbir fikrim yok ama şöyle hızlı hızlı yolumu yapıyorum. Onun base'i bura, aynen burası. Evet bu arkadaşlar bayağı bir uğraşacağız anlaşılan. Şöyle hızlı hızlı yolumu... Bloğum bitti. Arkadaşlar sizlere Crosshair daha iyi gösterebilmek için bir yerle Skywars girdim. Çünkü Bedwars'ta çok kısa olacak gibiydi. Hemen şöyle eşyalarımı toparlamak istiyorum. Ama şu alalım bakalım. Bayağıdır da aslında Skywars'ta oynamıyordum. Hem güzel bir nostalji olabilir. Şurayı da şöyle yakalım bakalım. Evet şunları hızlı bir şekilde toparladım. Şuradan hemen ençli taş kılıcımızı alalım. Çok iyi. Ateş topunu kullanıyorum. Umarım düşman düşmedim. Vallahi düşmedim arkadaşlar. Vallahi bu an yani tarihe yazılmalı diye düşünüyorum. Şunu şöyle atalım. Okey. Çok iyi. Vallahi bu Cross'a bakalım oynayabilecek miyiz? Skywars'ta pek oynamayı sevmiyorum. Çünkü buradaki herkes arkadaşlar ya oltayı çok değişik kullanıyor ya. Ya vallahi böyle bir olta kullanışı yok. İşte örümcek ağını deli gibi falan atıyor. Oltayı deli gibi atıyor. Vallahi bu oyun beni kaç defa çıldırttığı için aslında Skywars oynamıyordum. Ama dediğim gibi sizlere Crosshair göstermek için girdim. Bir de bu Skywars'taki hitler biraz daha değişikmiş gibi geliyor. Ama şunu yani söyleyebilirim ki hitler değişmeli arkadaşlar Skywars'ta. Çünkü ya olta makrosu bence çok fazla var yani. Ben önceden olta makrosu diye bir şey olduğuna inanmıyordum. Ama gerçekten bu oyunu oynayınca anladım ve bunlar takım mı diyecektim. Takım değilmiş. Sen ne yaşıyorsun? Bir şeyler yaşadın ve düştün mü düşmedin mi? Aa, saklandığı yere bak. Ya arkadaşlar buradaki hitler çok farklı. Yani olta atınca ve vurduğunuzda yani birkaç tane hit fazladan atabiliyorsunuz ve ya olta makrosu olmayan birine bile bazen olta makrosu bu yüzden diyebiliyorum.
Ne olur tut. Tuttu. Hayır. Hayır. Sen gör. Aa, dondu dondu dondu. Ya yineden donsana ya. İnternetin yine gitsin. Dur. Aa, bir kalbi var. Bir kalbi var. Bir vuruş. Bir vuruş. Ne olur. Aa, nasıl öldü o? He, damage yemiş, tamam. Oradan adama falan vurdum mu diyecektim. Hileyim falan diyecektim de tam vuramamışım. Çok iyi, çok iyi. Hilemiz deşifre olmadı arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle bir şeyimi yemek istiyorum. Bifteğimi yiyeyim. Ay vallahi adam geliyor. Bak bu adamı nasıl düşüreceğim biliyor musunuz? Umarım işe yarar. Evet, bunun işe yaraması gerekiyordu. O zaman Bedwars Pro taktikleri diyecektim. Arkadaş çok güzel şey attı. Ateş topu bir şey attı ve evet düştüm. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir video oldu bence. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.